Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine şöyle doğadayız ve bitkileri göstereceğim arkadaşlar. Evet, bizim çocukken yediğimiz böğürtlenlerin o taze filizlerini göstereceğim size. Şöyle, eskiden çocuklarda internet yoktu arkadaşlar. Evet, böyle internet yoktu. Böyle taze filizlerini toplayıp doğrardık. Kendi çocuklar arasında eğlence yapardık ve doğrardık. Tuz koyardık. Minik minik doğrardık ve nar ekşisi koyar. Öyle çocuklar arasında yerdik arkadaşlar. Şimdi çocuklar televizyon başından, internet başından kalkmıyor maalesef ki. Şöyle hemen göstereyim. Şurada da var. Evet, burada kangallar oluşmuş. Bunlar Şevketi Bostan. Şöyle göstereyim. Evet, Şevketi Bostan arkadaşlar. Bunun kök kısmı da yenilir. Yaprağı şöyle beyazlı, çizgili. Bunun böyle soyulup kangalı yenilir. Kangal derik biz. Hemen şöyle birkaç tane alacağım. Ve hardal otunu göstereceğim hemen size. Hardalotu ve şurada hemen bir bitki daha var. Evet, bu da diken oluyor arkadaşlar. Yol kenarlarında sarı kız dediğimiz bir diken. Bunun da böyle yaprakları soyuluyor ve kabuğu soyuluyor ve yeniliyor. Onu da hemen şuraya koyayım. Kızım çok seviyor. Kızıma da götüreceğim çünkü. Hemen şurada da var. Şöyle taze kısımlarından. Ayşe bak, bu da şey yeniyor. Kangalı. Ve şurada hardal filizleri var. Hardal filizlerinden taze yerlerinde alacağım ve haşlayıp salatasını yapacağım. Kavurması da oluyor arkadaşlar. Kavurması da çok güzel oluyor. Bu böğürtlerin ebegümeci ile beraber şöyle yapraklarını kaynatıp ebegümeci ısırgan beraber grip çayı yapabiliyor arkadaşlar. Böğürtlen filizlerinden.
Hiç tanımadığım bir kadın da döşeyecek.
<laughs> Evet, bugün nasibimizde hardal varmış. Hardal da çok şifalı. Bağırsakları çalıştırır. Hele de şu Ramazan ayında mesela sürekli et yemekleri arkadaşlar olmuyor. Ben mesela et yemeklerini o kadar sevmiyorum. Çok sıkıcı geliyor bazen. İnsan bıkıyor daha doğrusu, onu da söyleyeyim. Tabii hem etçiliz hem otçuluz ama otun da yeri bir başka. Bir ot yemeğinin yanına harika bir ot salatası da böyle çok güzel. Çok güzel gider Ramazan ayında. Hemen şöyle topladık. Ve tabii şurada şey var, kangal var. Hemen bir tarafını sıyırıp kopartacağım bunu da. Ve şöyle yol kenarında göstereyim. Hemen tarla kenarını tamamen hardallar açmış durumda. Erken çıkan hardallar açtı arkadaşlar. Ama biz sonradan taze çıkanlardan filizlerinden topluyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel. Harika doğa. Kızım çok sever. Şifa deposu arkadaşlar. Şöyle kabuğu soyulup yeniliyor. Şu anda oruç olduğumuz için maalesef ki akşamı bekleyeceğiz. Arkadaşlar bakar mısınız? Rengi kızarmış. Bunlar da sukulent türü arkadaşlar. Tabi biraz daha büyüyebilir aslında ama şöyle yıldız yıldız göstereyim çiçeklerini. Burası biraz susuz ve kurak bir yer olduğu için, kıraç bir yer olduğu için böyle minnak minnak olmuş ama gecenin ayazında da renkleri kızarmış.
Şurada biraz daha büyükleri var. Rüzgar esiyor arkadaşlar. Rüzgar esse de sesim inşallah duyurur. Şurada mavi hindibağını gördüm. Evet, bunlar mavi hindibağı arkadaşlar. Çok lezzetli olur. Hem yemeklerin yanında çiğ tüketebilirsiniz hem de haşlayıp zeytinyağlı salatasını yapabilirsiniz. Hele de kuru fasulye yanında misler gibi oluyor taze yemesi. Burası tarla yolu. Mavi hindibağı ismini mavi çiçeklerinden alıyor. Kara hindibağının çiçekleri de sarı oluyor arkadaşlar. Evet, bu da iğnelik otu. Tabii bu çiçek farklı. Bu çiçeği de çok seviyorum. Kanalda hiç su kalmamış şu anda. Irmaktan gönderiyorlar buraya suyu arkadaşlar. Tarlaları ondan suluyorlar. Evet, Osmaniye'deyiz ve Toprakkale tarafındayız arkadaşlar. Kök aldı yapraklarını. Bak şu da çok güzel. Bazı arkadaşlarımız diyorlar keşke kökünden kazmasaydınız diye. Kökü kalıyor arkadaşlar. Şöyle tohumluklar da kalıyor. Hiç merak etmeyin.
Onun kökü kaldı bak.
Hı hı. Bir soruyordur. Yeri buldu yedi. Hepsi kalkıyor.
Şimdi biz bunu sadece iftarda yemeğimizin yanında taze taze yemek için birkaç tane alacağız. Haşlayıp zeytinyağlı salatası da mükemmel oluyor. Onu da söyleyeyim. Ve kuru fasulyenin yanında ya da nohut yahnisinin yanında mükemmel oluyor. Daha önce geri yönelik videomda da zaten anlattım ben şifalarını. Hatta o mavi çiçeklerinin çayını da yaptım. Şifasını anlattım. Şeker hastalığına çok iyi geliyor. Kolesterole, şeker hastalığına, bağırsakları çalıştırır zaten yeşillikler. Bol bol yeşillik tüketin diye sürekli zaten doktorlar söylüyor. Biz de böyle doğadan bol bol yeşillik tüketmek için uğraşıyor, çaba gösteriyor. Hem de sevdiğimiz bir ot türleri bunlar. Şevketi Bostan'ın da taze filizlerinden aldım birkaç tane. Zübeyde yesin diye. Zübeyde çok seviyor. Şu çok güzelmiş Ayşe. Şu da güzel, şu da güzel. Şu güzelliğe bakar mısın? Ne kadar güzel. Rabbim ne kadar güzellikler yaratıyor. Resmen şaheser. Bir güzellik. Şurada şey gördüm. Şahtereotu. Şahtereotu karaciğer dostu arkadaşlar. Vücudun ateşini ve bağışıklık sistemini güçlendirecek. Vücudun ateşine iyi gelecek. Şahtereotu. Şurada göstereyim hemen. Ve karaciğer dostu arkadaşlar bu. Bunu kurutup çayını kullanabilirsiniz. İnternetten de araştırabilirsiniz şifalarını. Şahtereotu. Karaciğer rahatsızlıklarına iyi geliyor arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Ve vücudun ateşini düşürecek, idrarı söktürecek bir böbrek dostu bir bitki. Bu arada bitkileri hemen söyleyeyim. Doktorunuza danışmadan da kullanmayın arkadaşlar. Ve Doktorunuza danışmadan kullanmayın dedim. İlaç kullanıyoruz ya arkadaşlar. O ilaçlarda bir yan etki olabilir çünkü. O yüzden ve bitki kullanırken de bol bol su içmeyi ihmal etmeyin. Çünkü bitki çayları hangisi olursa olsun, yeşil çay da olsa böbrekleri zorluyor. Çünkü vücuttan su attığı, ödem attığı için böbreklerinizi rahatsız edebilirsiniz bu arada. O yüzden suyu bol tüketin ve sürekli de bitkileri kullanmayın. Ara verin. En azından bir müddet dinlendirin böbreğinizi ve vücudunuzu. Şurada hemen ısırgan var zaten. Isırganı zaten bilmeyen yok şifalarını. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, otları topladık. Bu arada mavi hindibaya acı güneyik de deniliyor. Güneyk de deniliyor. Yöre yöre isimler değişiyor arkadaşlar. Şöyle biraz hardal aldık. Biraz şöyle şifalı bitkilerden, kangallardan aldık. Hemen şurada misafirimiz var tabii. Evet. Videomuzu burada sonlandırıyor arkadaşlar. Şu güzelliği, doğanın güzelliğini sizlere gösterelim ve bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Tamamen ücretsizdir abonelikler ve like'larımızı unutmuyoruz ve desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Bir diğer videomuzda inşallah görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Orada müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi, çiçek terapisi ve doğa terapisi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.